Günlerden cuma. Uhud'a gelenler var. Medine yolu toz duman, Uhud'a gelenler var. Bir dağılsa da şu hava, görsek Medine'yi münevvereden Uhud'a gelenleri. Bir görsek Allah, Allah, Allah Resulü'nü. Ve Eroğlu erleri, bakın göründüler işte. Atının üzerinde evrenin efendisi, cihanın gözbebeği, Uhud'un sevgilisi. Sağında ve solunda ashab-ı güzin, önünde ise iki üveyk yürüyor. Biri Sad bin Muaz, diğeri Sad bin Ubade. Allah'ım bu ne edep! Atlarının bile başı yerde. Bakın şu iki gence, ikisi de on beşinde. Şu kısa boylu olan Rafi bin Hadiç parmaklarının ucuna basıyor ki boyu uzun görünsün. İyi ok attığı söylenince izin veriyor Efendimiz. Diğer gençse Semire bin Cündüp ağlayarak peygamberinin yanına gidiyor. Ya Resulallah diyor. Rafi'ye izin verdiniz, bana niye izin yok? Ben Rafi'yi güreşte yeniyorum. Efendimiz tebessüm buyuruyorlar. Ve bu iki ana kuzusuna güreş tutturuyorlar. Semire Rafi'yi yenince güreşte, Fahri kainat ona da izin veriyor. Günlerden cumartesi, Uhud'a gelenler var. İşte Ayneyn tepesi, Okçular tepesi. Başlarında Abdullah bin Cübeyr, sultanı dinliyorlar. Düşmanı yendiğimizi görseniz de size haber vermedikçe, adam göndermedikçe yerlerinizden asla ayrılmayın. Kuşların cesetlerimizi kapıştıklarını görseniz dahi ben size adam göndermedikçe yerlerinizden asla ayrılmayın. İki ordu da hazır, iki ordu da harp nizamında ve Uhud'un kalp atışları dışında yeryüzü nefes bile almıyor. Sessizliği bozan Kureyş'in sancaktarıdır. Söylediği her söz küfür kokulu. Benimle çarpışmaya er meydanına kim çıkar? Bu bir meydan okumadır. Cevapsa bir çift ayak sesi, gözler Uhud toprağında yürüyen bu ayaklarda. Kime ait bu adımlar ki bastığı toprak Allah, Allah, Allah diyor.
Ve Esedullah namıyla Hazreti Ali yürüyor. Birkaç saniye, bir tek hamle, Allah'ın arslanı dimdik ayakta. Kureyş'in sancağı ise yerde. Ardından bir başkası yükseltiyor sancağı. Ama bilmiyor ki bu defa kim var Uhud meydanında. Gökyüzünde yıldırımlar, yeryüzünde Hamza var. Asıl şimdi başladı Uhud'un türküsü. Tam üç katı düşmanla peygamber ordusu. Göz göze ve diş dişe Uhud'da yiğitler var. İşte Ebu Lücane, kılıcın üzerinde bir yazı, korkaklıkta ar, ilerlemekte şeref var. İşte Musab bin Umeyr zırhını giyince nasıl da peygambere benziyor. Ve döne döne savaşan Hazreti Hamza, ben Allah'ın arslanıyım diyor. Ebu Katade'ye bakın, bakın bir ok fırlıyor müşrik yayından, bir havayı yara yara geliyor, hedefte Resulullah var. İşte Ebu Katade okun fahri kainata doğru gittiğini görünce Allah'ı andı önce ve uzattı başını, ok Katade'nin gözüne saplandı. Uhud'da yiğitler var, şirk ordusunu bozguna uğratan Ömer bin Hattab'a bakın, gözleri çakmak çakmak. Ama telaş var yüzünde Hazreti Ömer'in. Bu ne hal ey Ömer? Düşman hüsran yaşarken, zafer kazanılmışken bu ne hal ey koca Ömer? Niçin okçular tepesine bakıyorsun? Neler oluyor orada? Niye iniyor okçular Ayneyn tepesinden? Allah Resulü haber vermeden niye iniyorlar? Ey Abdullah bin Cübeyr, durdursana okçuları. Durun Allah aşkına durun. Arkanızdan düşman geliyor. İnmeyin yerinizden. Sahabe sendeliyor. İnmeyin yerinizden. Kainat yalvarıyor, inmeyin. Sultanlar sultanını incitecekler, inmeyin. Peygamber ordusu iki ateş arasında. Efendimizin etrafında on beş sahabe. Bakın mübarek elleri Resulullah'ın yüzüne kapanıyor. Kainatın affı için semaya kalkan eller şimdi kan içinde. Yetiş ey Ebu Ubeyde, nur saçan yüz kan içinde. Zaman donuyor sanki ve dudaklarının arasından bir şey düşüyor. Kıpkırmızı bir yakut gibi.
Peygamberin mübarek dişi Uhud dağını bir titreme alıyor. Zaman donuyor sanki ve gökler yırtılıyor. Uhud dağını bir titreme alıyor. Kimse Uhud'a ilişmesin. Çünkü bir ses geliyor altı yerden. Muhammed'in dişi yere düşmesin. Ve Cibril'i emin yaratıldığı günden beri en hızlı inişiyle iniyor. Çünkü altı yönden bir ses geliyor. Yere düşmesin Muhammed'in dişi. Kara bulutlar çöktü Uhud'a. Bir ses ortalığı velveleye verdi. Muhammed öldürüldü. Muhammed öldürüldü. Eğer o öldürüldüyse ben niye yaşıyorum diyen Enes bin Nat atıldı küfrün alevleri arasına. Artık yaşlı gözler sevgiliyi arıyor. Kab bin Malik Hazreti sesi duyuldu. Resulullah yaşıyor. Allah'ın Resulü yaşıyor. Onu miğferinin arasından ışıl ışıl parlayan gözlerinden tanıdım. Habibullah yaşıyor. Onu şefkat dolu gözlerinden tanıdım. Ashab-ı Güzin'in sevincine bir bakın. Uhud'un sevincine bir bakın. Hazreti Hamza duydu ya bu yeter. Resulullah yaşıyor ya bu yeter. Yine daldı Hamza Kureyş'in dağlarına. Ama savaşırken bir ara sendeledi Hamza ve boşlukta bir mızrak belirdi. Ey Hamza! Uhud'u her anışımızda kaç mümin girmek ister mızrakla senin arana? Kaç mümin keşke ben öleydim, keşke mızrak benim sineme saplansaydı der. Ama şehitlerin seyyidi sensin, şehitlerin efendisi sensin. Uhud'da şehitler var, şehitlerin seyyidi Hamza var Uhud'da. Resul-i Zişan'ın gözlerinden boşalan yaş Hamza'yı yıkar gibiydi. Fahri kainat hiç bu kadar elem duymamıştı, hiç bu kadar üzülmemişti ve amcasına hiç böyle seslenmemişti. Ey Resulullah'ın amcası Hamza! Ey Allah'ın ve Resul'ün arslanı Hamza! Ey hayırlar işleyen Hamza! Ey Resulullah'ı koruyucu olan Hamza! Allah sana rahmet etsin. Eğer senden sonra yas tutmak gerekseydi, sevinmeyi bırakıp sana yas tutardım. Ve bir ayet yankılanıyor azap dağından. Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla.
Müminlerden öyle yiğitler vardır ki onlar Allah'a verdikleri sözde sadakat gösterdiler. Onlardan bazıları şehit oluncaya kadar çarpışacağına dair yaptığı adağını yerine getirdi. Kimisi de şehit olmayı bekliyor. Onlar verdikleri sözü asla değiştirmediler. Asla değiştirmediler.